Bu derste size nasıl model oluşturacağınızı göstereceğim. Bunun için Home app'imizin models nokta p y'sine gideceğiz. Zaten projenin modeli yok. İçinde burayı siliyorum ve yazıyorum class thread parantezi açıyorum. Yukarıda zaten hazırda import ettiğim models'i models nokta model. Models'in içindeki model sınıfından thread'i üretiyorum. iki nokta enter yapıyorum. Ardından title. Title'ımız olacak. Şimdilik öyle bir şey yazacağım. Ardından modelimizin field'lerini böyle string vermiyoruz. Birazdan nasıl yazacağımızı anlatacağım ve ne anlama geldiğini de anlatmaya çalışacağım. Bir de content. Yani bizim her konumuzun bir başlığı bir de içeriği olması lazım. Eşittir string yine. Şimdilik iki field'i olsun. Ne demek field'i olsun? Bu veri tabanındaki field'leri ifade ediyor. Bu da veri tabanındaki database tablosunu ifade ediyor. Biz bir model oluşturuyoruz ve Django bizim için bu modelin database'te eşdeğerini üretecek. O database'deki tablonun içindeki birinci field title, ikinci field de content. Title string'den oluşuyor, content de string'den oluşuyor. Ama database'te bunların tipini doğru set etsin diye böyle yazmıyoruz. Nasıl yazıyoruz? Yine models'den char field'i kullanıyoruz. Burada gördüğünüz gibi. Diyoruz ki database bilginiz vardır diye düşünüyorum. Database'te bu field char tipinde olacak. Parantezi açıyorum ve uzunluğu da maksimum örneğin iki yüz elli beş karakter olsun. Content ise models'den yine türeteceğimiz text field'den oluşacak. Yani content daha uzun bir içeriğe sahip olacak ve bir sınırı teorik olarak olmayacak. Beraber ilk modelimizi oluşturduk. Peki bunu nasıl database tablosuna çevirebiliyoruz? Bunun için geliyoruz, terminali açıyoruz, sunucumu kapatıyorum. Yazıyoruz Python manage nokta py boşluk make migrations yazacağız buraya. Aynen böyle yazmanız lazım, yoksa hata verecek. Enter'a basıyoruz. Make migrations'ı yaptığımızda migration dosyaları üretilecek. Enter'a basıyorum. Bir tane migration dosyası üretti. Çünkü henüz tek bir app'imiz var ve onun da tek bir modeli var. Farklı farklı app'ler yapsaydık hepsi için ayrı ayrı migrations dosyaları oluşturacak. Nerede oluşturdu? Migrations package'in içine oluşturdu bunu. Burada. O nedenle uygulamanızı sıfıra dönüştürürseniz init'i silmemeniz gerekiyor.
Sadece migration P Y dosyalarını silmeniz gerekiyor. Başa dönmek için demek istiyorum. Şu anda öyle bir şey yapmayacağız. Migration'ımızı yaptığımıza göre devam edelim. Bu kez database'i üretmemiz gerekiyor. Python database settings'lerimiz neredeydi? Settings nokta P Y'deydi. Şu andaki ayarlarımız ne? Şu andaki ayarlarımız burada, bunu aşağı indireyim. S Q Lite olarak set edilmiş. Eğer siz Postgre gibi, M S S Q L gibi database'lere bağlanmasını istiyorsanız buradaki ayarı değiştirmeniz gerekiyor ve doğru bir connection ayarları yapmanız gerekiyor burada ki database'e bağlanıp gerekli olan değişiklikleri yapabilsin. Çünkü birazdan tablo oluşturacak. Tekrar açıyorum. Python manage nokta P Y yazıyorum. Boşluk migrate. Elinde olan tüm migration dosyalarını işle anlamına geliyor. Migrate yap demek oluyor. Migrate göç demek, veri göçü anlamına geliyor burada ve migration yaptık. Home'un tablosunu bu satırda oluşturdu. Bunlar ne peki? Bunlar da zaten diğer app'lerimiz. Settings'e bakarsak yukarı çıkıyorum. Burada benim altı tane daha app'im var. Farklı amaçlar için kullanılıyor. Bunların bazılarında database için tablolar mevcut. Onları da üretmiş oldu. Şimdi artık database'imiz hazır. Database'imiz nerede? Database'imiz direkt lokal folder'ın içinde burada D B nokta S Q L. Bunun adını yine settings'te burada görüyorsunuz. Database'imizin ismi de D B nokta S Q Lite üç. Aynen burada olduğu gibi. Buraya tabloyu üretmiş oldu. Database'imizin içini görmek için S Q Lite Studio'yu ücretsiz olarak indirip kurabilirsiniz. Google'dan aratırsanız S Q Lite Studio bulursunuz onu. Buraya geliyorsunuz, Add Database diyorsunuz. Adresi buluyorsunuz. Demin projeyi oluşturduğumuz folder'a geldim. Forum folder'ına. İçeri girdim. Burada database'imizi görüyoruz. Select ediyorum bunu ve OK diyorum. Database'imiz burada. Üzerine iki kere kliklersem içindeki tabloları gösterir. Home thread. Burada yeni tablomu görebilirsiniz. Birinci field'i title, ikinci field'i content. I D'yi de kendisi attı. Django kendisi I D diye bir field atar ve her kayıt için otomatikman bir I D atar buraya. Birden başlar ve sayısı arta arta gider. İlk modelimizi yazmış olduk. Ne yaptık bu derste? Models nokta P Y'de thread adında bir sınıf oluşturduk ama bu sınıfı models nokta model sınıfından türettik ve doğal olarak bir model oluşmuş oldu. Title ve content iki tane field tanımladık. Bu fieldlerin birinin türü char'dan, ikincisinin türü de text'ten üretildi. Char tipinde olanın max uzunluğunu iki yüz elli beş koydum. Yani başlığın maksimum iki yüz elli beş karakter olmasını sağladım. Content'in de uzunluğu fizik teorik olarak sistemin sınırları olmuş oldu.